Herkese merhaba. Şu an iki haftalık bir program hazırlayacağım. Sadece dedim ki neden video çekmeyeyim? Şu an video çekeceğim. Belki işinize yarar, belki siz de bundan birazcık daha esinlenerek kendinize program falan hazırlayabilirsiniz. Y K S adına bir şey olmayacak bu. Öylesine bir program olacak. Bütün yaz boyunca iki haftada bir bir program yaparım genelde. Bu üç ayımı öyle değerlendirmek istiyorum aslında. İki hafta boyunca neler yaptığımı öylesine video çekmek istedim. Çünkü dedim ki neden video olmasın? Nasıl program yapıyorum? Birazcık bunu size göstermek istedim aslında. Böyle ahım şahım bir program olmayacak ama güzel bir şey olacak galiba. Bakalım şimdi nasıl olacak göreceğiz. Deneyip göreceğiz. Şimdi bu programı hazırlarken neye dikkat edeceğim? Şimdi ilk başta İngilizceye sıfırdan başladım. Onun için birkaç tane P D F falan çıkardım. Öncelikle neler yaptığımı size söyleyeyim. Ee, şu an Python çalışıyorum yazılım olarak. İlk başta yazılıma birazcık ilgim vardı. Bunu biraz Python'a başlatmak istedim. Şu an Python'la ilgili bir kurs izliyorum. Önceden izlediğim bir kurs vardı ama pek beğenmedim. Yani beğenmedim derken tam anlayamıyordum aslında. B T K Akademi'de izliyordum ilk başta. Onu tam olarak anlayamadım. Şimdi YouTube'dan bir hoca buldum. Gayet güzel anlatıyor. Çok iyi anlatıyor hatta. Yani Python'ı bu kadar iyi anlatan hocayı ilk kez görüyorum. Ben de oradan ilerlemeye başladım. Yani şu an güzel gidiyor diyebilirim. Onu da ekleyeceğim. Bir İngilizce ekleyeceğim. Python ekleyeceğim. Bir tane dizi izliyorum. O diziyi de ekleyeceğim. Spora gidiyorum. Onu da ekleyeceğim. Yani program biraz kabarık olacak. Kitap okuyorum. Onu da ekleyeceğim. Yani her şeyi bir arada yapmak için bir plan program gerekiyor ve bu yazımı çöp etmek istemiyorum. Bu yaz doğru düz çalışmak için de program yapıyorum. Yani iki haftada bir size de öneririm açıkçası. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız ve bir şeylere odaklanmak istiyorsanız plan program yapsanız çok daha iyi olur. Çünkü plan program olmadan insan yarın ne yapacağını veya sonraki gün ne yapacağını bilemiyor. Yarın ne yapabilirim, sonraki gün ne yapabilirim gibi bir arayışa girmemek için plan program yapıyorum. Program hazırlarken tek dikkat ettiğim şey zaman değil. Yani şöyle zaman değil. Mesela kaçta uyandığım falan önemli değil. Önemli olan konular, yaptığın şeyler. Onları ne kadar başarabilmişsin, onlara biraz bakacağım. Bir günün sonunda yazdığım her şeyi tamamlayamıyorsam o programın bir faydası kalmıyor. Yani belli başlı birazcık ağırlığını düşürerek hafif bir şekilde, hafif tempolarla çalışabileceğim bir program yapıyorum aslında. Yani tam çalışmak değil, yani birazcık hobi gibi bunlara çalıştığım için, kendimi geliştirmek için çalıştığım için aslında çalışmak zor olmuyor. Çok da eğlenceli geçiyor diyebilirim. Yani İngilizce, yazılım, spor, yani bunlar güzel şeyler. Bunlar kendi gelişmek için güzel şeyler. Yani size de öneririm açıkçası. Özellikle sporu kesinlikle öneririm. Haftanın beş günü falan gidiyorum ve İnsan rahatlatıyor, bir düzene sokuyor. Yani birazcık kafa dağıtabiliyorsunuz. Her şeyden uzak bir şekilde. Sizin sadece kendinize zaman ayırdığınız bir yer olduğu için bence güzel geçiyor. Yani size de kesinlikle öneririm. Mental olarak insanı bayağı geliştiren bir şey. E neyse programa geçelim. Şu an programımızda yer alacak kitap, yani bu hafta bitirmem gereken kitap bu olacak. Danielle Steel'in Taciz adlı kitabı. Yazılım olarak da zaten buraya koyarım. Bir Python serisi izliyorum. Oradan günlük bir ya bir video ya iki video izliyorum genelde. Çok fazla izleyemiyorum. Videolar biraz uzun ve anlamak için, birazcık da pratik yapmak için zaman ayırmam gerekiyor ve çoğu şeyi bir arada yapmaya çalıştığım için birazcık aksıyor diyebilirim. Ki YouTube için de zaman ayırıyorum açıkçası. YouTube için video fikirleri bulmak için, video çekmek için falan. Onları da zaman ayırdığım için onları da ekleyeceğim. Mesela videoları editliyorum. Bayağı uzun sürüyor. Onu da ekliyorum genelde. Yani birazcık kabarık bir program oluyor ama günün sonunda bitiyorsa sıkıntı yok. Bitmiyorsa da sonraki gün onu halletmeye çalışıyorum. Bir haftanın bir günde boş bırakıyorum genelde. O haftanın bir günde bütün programı toparlamaya çalışıyorum. Şu an iki haftalık bir program yapacağım. Size de faydası olur belki. Dedim ki neden çekmeyeyim? Belki bundan ilham alıp Kendine güzel bir program hazırlayacak insanlar vardır veya kendi gelişmek isteyen insanlar vardır. Onlara da bir ışık olursak ne mutlu bize. Biraz ciddi oldu ama neyse. Şimdi programa geçeceğim. Yani programı masada çekeceğim. Umarım sıkıntı olmaz. Çift kameram olmadığı için kendimi çekemeyeceğim. Neyse programa geçelim. Programa geçmeden önce bir masamı da göstereyim size. Masam şöyle, burada kitaplarım var. Kahve falan var. Yani şöyle biraz dağınık ama. Neyse şimdi programa geçelim. Şimdi program için böyle sayfalara ayırdım. Her sayfada dört gün olacak şekilde on iki gün yapalım yeterli şimdilik. Şimdi bu on iki güne nereye yayacağız? Ben kendi programımı nasıl yapacağım? Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi ben Python'da izlediğim bir video serisi var ve kırk altı videosu var. Bu kırk altı videonun daha on yedi videosunu falan izledim galiba. Bu videoların her birini izleyip not alıyorum. Bir hobi gibi düşünün. Yazılım adına hobi gibi düşünün. Şimdi ilk başta yazılımları yayacağız. Her gün bir yazılım videosu falan izleyeceğiz. Bakalım bugün on yedinci videoyu izledik. on sekizi izleyeceğiz. Bir video izlesek yeterli şimdilik. on dokuzuncu video. Böyle böyle hepsini yayacağım. Biz hızlı çekime geçeceğiz şimdi. Şimdi hızlı bir şekilde saracak. Huu. Neyse bu mükemmel ötesi yazımla ilk başta yazılım çalışacağım şeyleri yazdım. Yani tabii bunu hobi olarak yapıyorum. Bunu üst düzey bir şekilde böyle her gün çalışacak halde değilim. Bir günde bir video veya iki video falan izliyorum. Belki işime yarar, belki oyun geliştiririm, belki bir web sitesi falan tasarlarım diye bunu öğreniyorum. Yani kişisel gelişim gibi düşünün. Şimdi bunun yanında ne yapacağım? Bunun yanında bir de İngilizce çalışacağım. İngilizceyi nasıl çalışacağım? Bir tane kurs buldum. Bulduğum kursu da buraya koyarım. Udemy'den bir tane kurs satın aldım. Bu kurs bana göre çok iyi anlatıyor ve bu kurstan ilerlemeyi düşünüyorum şimdilik. Her gün bir video izlesem yeterli şimdilik. Şimdi hızlıca yazalım. İngilizce. Tabii bunların bazı videoları çok kısa olduğu için ikişer video da atabilirim aslında. Şimdi İngilizceleri de yazdım. İngilizce adına da günde bir saat falan çalışırım büyük ihtimalle. Çok fazla kendimi sıkmamaya çalışıyorum. Çünkü yaz tatili sonuçta birazcık eğlenip gezmek gerekiyor normalde. Sadece kişisel gelişim adına ek bir şeyler yapmak istedim ve bunları yapıyorum şu an. Umarım başarabilirim. Şimdilik iyi ilerliyor gibi. Şimdi bunun yanında bir de YouTube var. YouTube'a video çekeceğiz. Bakalım. Ha, video çekim günü burada. Video çek. Çek. Tabi yazım çok mükemmel ötesi olduğu için okuyamayabiliyorsunuz. Çünkü bu yazıyı sadece ben okuyabiliyorum. Öyle bir yazı. Ben yazımı beğeniyorum. Bu arada çok kötü biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi videomuzu çektik. Burada editlerini yapacağız. üç dört gün edit yapalım. YouTube'u da bu şekilde ilerleteceğiz. Tamam. Günlük izlememiz gereken bir dizi var. Yani bu da programımıza dahil olacak. Çünkü dizi izlemeyi seviyoruz. Dizi kaçıncı bölümdeydim? En son on üçüncü bölümdeydim.
Bu arada fark ettim, defterim burası çok kirli görünüyor. Yani bir yapışkan mı ne yapışmış, toz da ona yapışmış. Şu an onunla da uğraşacak halim yok herhalde. Neyse, en son dizi diyorduk. Şimdi dizinin on dördüncü bölümü. Aynı şekilde dizi de yazmaya başlayayım. Dizi de benim için programa dahil. Diziyi günlük olarak bir bölüm izliyorum. Heyecanı kaçmasın ve birazcık merak edeyim diye. Bir ödül gibi düşünün. Şimdi diziyi soranlar olursa diye dizi olarak şu an Prison Break izliyorum. Yani bayağı eğlenceli. Bir hapishaneden kaçıyorlar falan. Yani eğlenceli geçiyor. Tabii bir hapishaneden kaçmak nasıl altı sezon sürüyor onu daha anlamış değilim. Ama spoiler yememek için izlemedim daha. Onun gibi bir mühendis olsaydık aslında çok güzel olurdu ama işte, işte hayat bazen bizi istemediğimiz veya isteyip istemiş gibi görünüp sonradan sevmeyeceğimiz bölümlere de atabiliyor. Bazı dizilerden çok etkilenebiliyoruz açıkçası. O diziden de biraz etkilenmedim değil. O yetide olmak isterdim. Neyse, dizimizi de izledik. Programımıza dahil olacak diğer şey ne? Spor. Sporu haftanın bir beş günü falan yapıyorum. Cumartesileri spor var. Pazar günleri spor yok. Çünkü pazar günü kapalı. Çarşamba günü off günü. Sporu da aslında çok kafa dağıtmak için gidiyorum aslında. Böyle üst düzey gelişmek için veya onun için beslenmeme falan dikkat ettiğim yok. Tabii sağlık açısından önemli ama biraz da dünyadan uzak, biraz kendine vakit ayırmış gibi oluyor ya. Sporun en çok sevdiğim özelliği o aslında. Gelişim görüyorsun her türlü ama yine de mental olarak seni çok güzel hazırlıyor diyebilirim. O yüzden sporu da seviyorum. Bugün off günü. Şimdi programımızın en önemli yerine geldik. Ne diye soracak olursanız ben oyun oynamayı çok seviyorum. Mobil oyunlar oynuyorum genelde. P E S oynuyorum ve P U B G oynuyorum. P U B G bu aralar biraz sarmıyor. P E S'e de bu aralar birazcık sarmış gibiyim. P E S güzel geçiyor. Oyun oyna abi. Biraz da oyun oyna. Bunu programa ekliyorum. Niye? Çünkü programı tik atınca mutlu olayım diye. Oyun oynayıp tik atabiliyorum. Programdan bir şey eksiltebiliyorum ve bu beni mutlu ediyor. Bu beni mutlu ettiği için aynı şekilde devam. Şimdi programı böyle hazırladık ama aslında yedi günde bir, bir boş gün bırakmam gerekiyordu. Bunu bırakmadık. Neyse, onu sonra ayarlarız artık. Siz öyle bir şey yapabilirsiniz aslında. Ufak bir aksaklık yaşadık. Telefon çok ısındığı için, yani kameramız olmadığı için telefondan biraz sıkıntı yaşadık. En son programımıza oyun yazıyorduk. Yani oyunu çok sevdiğim için oyunu da programa dahil ediyorum. Mutlu ediyor beni yani açıkçası, mutlu ettiği için güzel oluyor. Hayatta bazen mutlu olabileceğiniz şeyler bulmak gerekiyor. Telefon şu an sallanıyormuş. Telefon niye sallanıyor anlamadım. Hayatta bazen mutlu olacağınız küçük de olsa bir şeylerin olması gerekiyor. Bu yaşama sevincinizi arttıracaktır. Arada böyle kederleniyorum. Sonuçta hayata tutunmaya çalışıyoruz bizler de. Şu an biraz boş yapıyorum ama arada boş yapmak da gerekiyor. Çünkü hayat her zaman ciddiye alınmaz. Hayatı ne kadar ciddiye alırsanız o kadar çekilmez hale geliyor maalesef. Bakın şu an şurada aslında bir müzik dinliyorum normalde. Telif yeriz diye korktuğum için yapmadım.
Bu sesi duydunuz mu? Şu ses iki bin on üçlerde. Gözlerinin yeşilini sevdim. Abi telif yiyeceğiz ya, kapattım. Dur, telif yiyeceğiz, o yüzden kapattım. Neyse, ufak bir kederlenmeden sonra programımıza devam ediyoruz. Bu arada kamerada bunların hepsi gözükmüyormuş. O da büyük bir sıkıntı ama videoyu bir daha çekemeyeceğim için. Çünkü programı hazırladık. Yani süslü bir program olmadı. Çünkü süse gerek yok. Programın işlevi neyse o. Program işlevini yerine getirirse tamamdır. Bu iğrenç yazımla, harikalar yaratan yazımla bir program hazırladım. Şimdi programda eksik olan bir şeyler görüyor gibiyim. Eksik olan şeyleri de az önce kitabı görünce biraz farkına vardım diyebilirim. Kitap bu. Şu an şunu okuyacağım artık. Bu kitap biraz eski bir kitap. Sahaftan aldım. Yani hoşuma gitti açıkçası. Yani bu kitapta başkasının gözünden bu taciz olayıyla ilgili bir şey var galiba. Anladığım kadarıyla. Arka sayfada da Danielle Steel taciz romanında bir kadının uğradığı korkunç ihanet ve vahşice tecavüz karşısında verdiği mücadeleyi ve ömür boyu çektiği acıları anlatıyormuş. Yani bunu bir başrolün gözünden görmek iyi olur. Kitap biraz paramparça olmuş ama eski bir havası var. Ben açıkçası sevdim bunu. Yani şu an bu parçalanması biraz sıkıntı ama güzel eski bir tarzı var. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti açıkçası. Ve kitabın konusunu merak ediyorum açıkçası. Çünkü başkasının gözünden başka bir psikolojiyle görülmüş, duyulmuş. Yani çoğu kişinin sözlerle ifade edemediği şeyleri bir kitaba yansıtmışlar. Açıkçası merak ediyorum. Yani çünkü başkalarının gözünden hayatın nasıl geçtiğini ve bazı zorluklara nasıl başa çıkıldığını görmek aslında insana bir şeyler katabilir diye düşünüyorum. Ben de bu kitabı okumaya karar verdim. Yani biraz acı ve dram içeriyor. Kadınların yaşadığı zorluk üzerine bir kitap ve çok acı bir dramatik bir sonu var galiba. Yani görünüşe göre öyle. Yani böyle şeyleri kınıyoruz. Hayatta maalesef böyle şeyler de olabiliyor. En azından o psikoloji yaşamış insanların çektiği acıları okuyarak anlamaya çalışabiliriz. Belki bunu okuyarak biraz daha duyarlı hale gelebiliriz. Çünkü insanlar çoğu şeyde duyarlı olamayabiliyorlar. Hayat bazen bize bunları gerektirebiliyor. Bazen farkında olmadan duyarlı olmamız gereken şeylerde duyarlı olamıyoruz. O psikolojiyi anlayamıyoruz. O psikolojiyi anlamak için bir şeyler okumak, bir şeylerle ilgilenmek belki bunları anlamamıza biraz da olsa fayda sağlayabilir. Ha, bunun yanında bir kitabım daha var. Zaman Dışı Yaşam, Tezel Özlü. Bu da otuz kırk sayfalık. Onu bitirdikten sonra bunu da okumayı düşünüyorum. Bunu bir ara okumuştum. Ama şu an hatırlamadığım için bir daha okumak istedim açıkçası. Deyim yerindeyse o zamanlar tam kafam yerinde değildi gibi. Çünkü derslere çok uğraşıyordum. Birazcık daha anlam vererek onu okumak isterim açıkçası. Neyse, kitap okuma olarak da günlük kitap okumamızı yazacağız. Yani günlük bir yirmi sayfa, otuz sayfa okusam yeter. Ben de yirmi ile otuzun arası yirmi beş sayfadır. Hakkı yirmi beş sayfa diyorum.
Bütün günlerim aynı geçiyor ama hangi saatlerde çalışacağımı ben karar vereceğim. Bazen erken kalkıp çalışırım, bazen geç kalkıp çalışırım. Ki bunlar o kadar üst düzey bir program değil. Yapılabilir, halledilebilir bir program. Öylesine bir video çekmek istedim aslında. Belki siz de böyle bir program hazırlamak isterseniz birazcık size ışık olur. Belki de biriniz kalkıp dersiniz ki aa, ne güzel bir program hazırlamış, ben de böyle bir program yapabilirim, kendimi kişisel olarak geliştirebilirim diyebilirsiniz. Bu yönden faydası olabilir. Yani videoda biraz boş yaptım. Arada boş yapabiliyorum. Birazcık yapım gereği boş yapabiliyorum. Neyse, bu videomuzun sonuna geldik galiba. Çünkü programımızı hazırladık. Son kez programı size göstereyim. Yani biraz yazılım çalışıyoruz. İngilizceye biraz bakıyoruz. Biraz dizi izliyoruz. Oyun oynuyoruz. Spor yapıyoruz. Kitap okuyoruz. Arada da YouTube'a video falan çekiyoruz. Güzel oluyor. Bu şekilde ilerletebilirsek güzel olur. Bu sekiz gün sonunda da bir günü boş bırakacağız. Eksik kalan kısımları burada halledeceğiz. Aynı şekilde programımızı yapmaya devam edeceğiz. Yani bugünlük programımız bu kadardı. Programımızı yaptığımıza göre videomuz bitmiştir. Yani galiba bitti. Neyse, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım birilerine ışık olmuşuzdur. <laughs> Yani nasıl ışık olacaksa ama umarım birilerini kişisel gelişime yönlendirebilmişimdir. Yani kişisel gelişim dediğimiz şey de zaten insanların sevdiği, önceden yapmak istediği ama okulun buna izin vermediği. Yani okul yüzünden birçok şeyi aksatabiliyoruz. Sevdiğimiz şeylerle ilgilenemeyebiliyoruz. Bunlarla ilgilenmek için bir fırsatımız varsa bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Hayatta sevdiğiniz şeyler her zaman elinize gelmeyebilir. Her zaman buna vakit bulamayabilirsiniz. O yüzden vakit bulabildiğiniz sürece sevdiğiniz şeylerle ilgilenin. Sevdiğiniz şeyler için çaba gösterin. Belki ileride bunlar sizin daha çok hoşunuza gidecektir. İyi ki yaptım diyeceksiniz. Çünkü en azından okul dışında ekstra yaptığınız şeyler olur. Ve kendinizi geliştirmiş olursunuz. Yani her yönden size fayda sağlayacaktır. Yani bu videoda söyleyebileceklerim bu kadar. Birçok yönde boş yaptım. Eğer sürçülisan ettiysek affola diyelim. YouTube'da bu şekilde videolar çekmeyi istiyorum açıkçası. Biraz da kişisel gelişim yönünde, biraz da boş yaptığım video olabilir. Biraz da anı biriktirmek için aslında videolara yer vereceğim YouTube kanalımda. Bana destek olmak istiyorsanız da abone olup YouTube bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Yani kitap okumak iyidir. İyi olan şey de bizi güzelleştirir.